Efendim Uludağ Sözlük. Efendim bu değerli kardeşlerimiz bir açıklama yapmışlar. Muhterem hocam, siz gür sesinize bir okuyun inşallah.
Ben mi? Estağfurullah. Emredersiniz hocam inşallah. Sayın Adnan Oktar'dan özür ile yazarlarımıza ve kamuoyuna açıklama. Uludağ Sözlük.
Evet Sayın abi, yani benden özür diyorlarmış, öyle mi?
Evet hocam.
Estağfurullah, biz kardeşlerimizi canımız gibi görüyoruz. Olur, insanlık hali. Müslümanlarda öfke olmaz. Evet, buyurun, evet tamam.
İnşallah hocam. Uludağ Sözlük, internette düşünce ve ifade özgürlüğünü sonuna kadar savunan bir özgürlük platformudur. Uludağ Sözlük yönetimi olarak bizler, ifade özgürlüğünün insan haklarının en temel öğelerinden biri olduğuna, her insanın dilediği gibi düşünme ve düşüncesini ifade etmede hür olduğuna inanmaktayız. Bu demokratik ve özgürlükçü bakış açımız...
Çok özür dilerim muhterem hocam. Biz özetle anlatayım.
Estağfurullah hocam, estağfurullah.
Sayın Adnan Oktar aleyhinde yazılmış hukuka aykırı yazılar belli bir süre istem dışı bir şekilde maalesef sitemizde yer almıştır diyor. Bu nedenle Sayın Adnan Oktar'dan özür diliyoruz diyor. Estağfurullah, onlar bizim canımız, kardeşlerimiz. Bu hukuka aykırı yazıların varlığını öğrenir öğrenmez sitemizden çıkarttığımızda kendisine belirtiriz. Özellikle Sayın Adnan Oktar'ın sayıları binleri aşan internet sitelerinin hiçbir yerinde tek bir kelime dahi saygı dışı ifade bulunmamasının, bakın, özellikle Sayın Adnan Oktar'ın sayıları binleri aşan internet sitelerinin hiçbirinde ve hiçbir yerinde tek bir kelime dahi saygı dışı ifade bulunmamasının takdire şayan bir durum olduğu da belirtir. Uludağ Sözlük'teki sözünü ettiğimiz yazılardan dolayı kendisinden bir kez daha özür diliyoruz diyor. Evet. Uzunca bir yazı. Kardeşlerimize saygılarımızı, selamlarımızı ifade ediyoruz. Evet.